Kadir. Bugün sizlerle birlikte P U B G'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz kastı ama neyse. Millet çatışmaya başladı. Piramidin yanındaki bir küçük yerleşim yerine girdim. Çünkü bayağı bir kişi vardı. Silah alıp öyle daldım. Ve sizlere piramidin uçtuğunu göstereceğim. Nasıl bir şeydir deneyeceğim işte. Ama piramitte çok zorlanıyorum ben. Daha önce bir kere çıkmıştım ama hep ölüyorum nedense. Bayağı bir zordur piramide çıkmak. Onlarca yirmi tane otuz kişi vardı burada. O yüzden hiç girmeyeyim derim ben size. Neyse. Uzatmadan geçeyim. Baş parmak varmış. Molotov alayım. Molotov. Holografik alayım. iki x almış zaten holografik ne gerek var ama neyse. Şimdi A K kırk yedi alalım. Tüfeklerimizle koşalım. Kapı varmış, açalım. İçinden pek güzel bir şey çıkmadı ama olsun. En azından A K'miz var. A K. Elimiz boş gitmeyeceğiz. Burada da A K şarjörü gibi bir şey var. Şarjör var. Tabanca var. Gençler, ben P U B G severim ama çok oynamam ya. Neyse. Ee, bu arada like ve abone atarsanız çok ama çok olurum. Nerede kalmıştık? He, tamam. Hop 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 hop. Gençler, millet çok sıkıyor. Bir de zor bir alandayız. En iyisi şuraya pusmak. Gelenleri de gebertmek. Vurmak. Bir de zırhım yok. Tek seviye kaskla gidiyorum. A K'nin şarjörü az. Yani yenme imkanım yüksek. Bir de silahlarla adamlar dalıyor. Arkadaşlar, oyunda dikkatli olmak aşırı şart. Dikkatsiz bir hamleniz bile sizi ölüme sokabilir. Gençler, şuraya bir baklayalım. Şöyle önümüzden geçenleri falan vururuz. Gençler, burası school'dan bile tehlikeli bir yer. En kalabalık yer biliyorsunuz school. Bir de e, neydi?
Hani neydi ya hani? Royana değildi. Pocikini bir de Pocikini, Rozhok, Royana, bunlar en büyük yerler, en tehlikeli. Royana'da ben pek zorlanmam ama piramit en zorlarından çıktı. Millet deli gibi atlamaya başladı. Bir de piramit uçtu mu atlayabiliyorsunuz ha. Paraşütünüz oluyor. altmış saniye sonra uçacağız ve göreceğiniz. Evet gençler, kendini genç hissedenler. Uçmamıza otuz saniye falan kaldı. Bir bomba falan atıyor. Buralardan gelecek sanırım. on saniye sonra uçacağız gençler. Evet gençler, bir de bu piramidi içinde bulmacalar çıkıyor. O bulmacalara çözdüğümüz zaman bize hepsini çözdüğümüz mü bize A V M veriyor. Gençler bu salak çok fazla ateş ediyor. Kim oldu bu? Abi abi bana ateş ediyor. Hayır.
Abi deli gibi ateş etmesin be, beni korkutuyor. Neyse gençler. Gördüğümüz gibi bulmaca çözüyoruz. A V M alıyoruz. Ama bence gerek yok o A V M'ye. Olsa da kullanamayız zaten. Yemin ediyorum adam çıldırmış be. Cacı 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 cacı. Tarıyor resmen. O beni, ben onu arıyoruz işte. Gençler bir de bayağı bir yükseldik. Zırh varmış iki seviye. Uçak geçti gençler yanımızdan. Acaba uçağa atlayabilir miyiz? Bir daha geçtiğinde atlarız ama. Olmayacaktır be. Gençler burada bir yerde pusan birisi var. Skin de gelsin. Bak bu YouTuber bence ama. Ben de bir YouTuber'ım. Hangi sener acaba? Ya gençler. Hayır be. Atladı mı o? Acaba atladı mı o? Şöyle deep alalım da. Daha iyidir. Şimdi İnşallah gitmiştir. Bir yere falan pusmuyor. Ben bulmacaları çözeceğim de. İlk bulmacayı burada çözmüştük. Tamam. Kim var orada? Huu diye üfleyen birisi var.
Ne yapacağız biz burada anlamadım ki. Ha. Abi nasıl çözdüm anlamadım ki ben. Oo, yedi yüz altmış. Alırım. Evet, sıradaki bulmaca ne? Vay be, çok eğlenceliymiş bu bulmaca bak. Ha, bunu bitirmiştik. Tamam. Abi ben bu bulmacayı anlamadım. Diğerine gideceğim. Bunu da pek anlamadım. Ya ne biçim iş be ya. Beş tane bulmaca var. Beşini de çözemedim.
Gençler ben anlamadım. Atlıyorum ben artık. Canıma tak etti. Ama ilk baş bir lootlara bakayım canım. O kadar gelmişiz. Oh şöyle M yedi şarjörü bakayım. At şu pompa şarjörünü. Bayağı iyi şeyler kazandım. Neyse hadi atlıyorum, o kadar yeter bana. Aldım bomba hazır. Kask. Ne uğraşıyorum. Haydi. Bu piramit gidiyor mu? Nereye atlayayım? Şu tarafa doğru bir atlayayım. Haydi yallah. Bismillah. Evet gençler çok iyiydi. Harika gittik. Hiç kişi öldüremedik ama olsun, en azından gezdiniz, gördünüz. Ben de zaten P U B G hobi olarak oynarım. Öyle hep hep böyle deli gibi oynar değil. Ama ara sıra oynarım elbette. Bir de yorumlara yazın ha. Ne oynamak istersiniz diye. Oynama da yaparsınız. Ben de Minecraft yok aslında ama yükleyebilirim. Denerim işte. Deneyeceğim. Olmayabilir ama ben deneyeceğim sonuçta. Neyse nerede şu şeyler? Tamam. Geçen sonra kızma, hep kafasına göre oynuyor, şey yapıyor mu yapıyor. Tamam mı? Gençler. Ee, şimdi ne yapacağız? Ha şurada iki x varmış. Alayım. Bana bir A V M çıksaydı oradan iyiydi. Ama çıkmadı. Antik gizem yok olmaya başlamış. Aa, gençler bakın burada bir kaza olmuş. Araba patlamış, yanıyor. Buraya da biri girmiş, kapı açık. Besbelli. Buraya ben mi girdim ayol?
Evet gençler, ilk leşimiz kafadan e, gayı gıyı gıyı gıyı. Çok değişik bir atmış. Tamam, şimdi iki x'e bir atalım. Allah Allah. Bir ağrı kesici bir kullanayım da. Bir yer açasın. Çantada nasıl bir yer yok? Aldım işte. E, tamam. Ne, susturucu mu vardı orada? Susturucu hafif makine diyor aman. Bayağı bir loot'ta çıktık ha. M yedi yüz altmış falan filan. Eyvah eyvah gençler, kaçın, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Adamlar delirdi. Yandan soldan vuruyorlar. Hayır hayır hayır. Gir eve. Gir. Tamam, şuraya pus. Bas yardımı. Gençler çok fazla, çok deli sıktılar. Şimdi üste çıkacak sanacaklar. Oraya gelecekler. Vur yine. Vur. Zaten ölmüşüm öleceğim kadar. Neydi be? Tarama sağladı bir şey mi? Nereden çıkmışlar onlar? Ay Allah'ım yarabbim. Çakallar bir yere pusmuş. Hı, o arabayı da öyle patlatmışlar. Evin etrafından dolanayım. Bak ya, kar doksan sekizde sıkıyorlar. Abicim bırak bir bırak. Ne istiyorsun benden be? Yeter lan. Artık öldüm öleceğim kadar. İstemiyorum ben. Git. Hoş. Bakın bakın. Şoya. Bakın gençler, sabotaj yapıyorum böyle böyle. Iskalatıyor ya. Artık sıkamaz ki. Hepsi boşa gideceğini anla.
Ha gençler, şurada deniz var. Gemiyle denize gitsek denizin ortasına. Şuraya falan gitsek. Gemide dursak, pussak, vursak. İyi fikir değil mi? Araba patlarsa da atlarız, yüzeriz, kaçarız. De şurası deniz. Ama zaten alana girmişim ki ne gereği var. Bir arabayla buraya geliyor, ben söyleyeyim. Ee, şey şey sesi geliyor. Ee, hani vardır ya iki kişilik. Şöyle motor gibi, yarış arabası gibi arabalar la geliyorlar. Aha. Burada bir araba var. Kullanayım. Ama ilk başta D P'yi alayım. Aha bakın gençler. Hmm, ne oldu ne oldu? Hayır gençler. Evet gençler. Yanımda kardeşim var susmayan. Neyse gençler, gayet iyi gittik. Gördüğünüz gibi piramitten atladık. Bulmacaları çözdük. Yani iki tanesine. Ben de anlamadım. İlk defa oynuyorum. Neyse gençler. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone ve like olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bay bay.